Selam arkadaşlar. Bilgi verdiğim gibi Almanya'dayım. Acayip bir yağmur yağıyor burada. Çok aşırı bir yağmur yağıyor. Bu montumu uzun zamandır giymemiştim. Çok uzun bir zaman oldu giymedim. Yağmur yağdığı için haliyle de giymek zorunda kaldım. Ve elimi cebime soktum, ne çıktı biliyor musunuz? Belki şok olacaksınız ama elimi cebime soktum. Meryem'in ağzındaki emzik çıktı. Ya nasıl duygulandırdı biliyor musunuz? Sizle paylaşmak istedim. Cebimde Meryem'in yedek emziği çıktı ya. Böyle bir şey var mı? Çok özledim. Çok. Selam arkadaşlar. Bilgi verdiğim gibi Almanya'dayım. Acayip bir yağmur yağıyor burada. Çok aşırı bir yağmur yağıyor. Bu montumu uzun zamandır giymemiştim. Çok uzun bir zaman oldu giymedim. Yağmur yağdığı için haliyle de giymek zorunda kaldım. Ve elimi cebime soktum, ne çıktı biliyor musunuz? Belki şok olacaksınız ama elimi cebime soktum. Meryem'in ağzındaki emzik çıktı. Ya nasıl duygulandırdı biliyor musunuz? Sizle paylaşmak istedim. Cebimde Meryem'in yedek emziği çıktı ya. Böyle bir şey var mı? Çok özledim. Çok.